Herkese merhabalar dostlar. Bugün sizlerle birlikte biriktirdiğim, daha önceden açtığım kristallerin videosunu çekmek istedim. Evet, hemen beş yıldızla başlıyoruz. Güzel bir kristal. Bakalım ne çıkacak. Örümcek Adam Simbiyot. Bu son açtığım kristalleri böyle video halinde sizinle paylaşmak istedim açıkçası. Böyle e, işteyken falan açtığım için kristalleri sesli video çekemiyorum. Hepsini toplu bir şekilde videoya alıp sizlerle paylaşmak istedim. Şu son açtığım kristallerde gerçekten hiç güzel karakter yakalayamadım. Kabam bize, kabamdan nasiplendik. Bir beş yıldız daha açıyoruz. Bakalım ne çıkacak. Dönüyor, dönüyor. Açıkçası tam hatırlamıyorum da neler çıkardığımı. Nightcrawler çıkmış burada da. Yine yani benim için çöp bir karakter. Sevmiyorum kendisini. Önceden defanslı iş görüyordu ama artık atılgan moda alındığı zaman kolaylıkla kesilen bir karakter. altı yıldız parçamızı aldık. Allah bereket versin. Burada bir altı yıldız açıyorum. Bakın şimdi göreceksiniz ne, ne çıktığını. Bu videoyu aslında sesli çekmiştim. Küfür ettiğimden dolayı tekrardan böyle çekmek istedim. Burada dil değişimi yapıyorum. İngilizceye alıyorum oyunu. Yani ümitleniyorum güzel bir karakter çıkacak diye. Yani ne çıkabilir? Böyle hayalimde Omega Red falan var. İzliyorum böyle YouTube'da çıkarıyorlar. Gürkan abi falan da çıkarmış zaten, gördüm. Üstün Sembiyot falan. Burada bayağı ümitlendim. Gaza gelip açtım kristali. Bakın ne çıkıyor bana. Görün. Gerçekten muazzam bir karakter çıkarıyorum. Kimsenin aklına gelmeyecek bir karakter. Burada hayallerle giriyoruz kristal açmaya. Adım adım ilerliyoruz. Tıklıyorum böyle. Hani taktik de yapıyorum. Üstten gelecek, öyle açacağım. Bir daha çıkıyorum, bir daha giriyorum. Şimdi açıyorum. Dönüyor. Görüyorsunuz altta geçen karakterleri. Dominolar, Void'ler geçiyor. Neler neler geçiyor alttan. Ümitleniyorum iyice. Heyecanlanıyorum. Dönüyor. Egan geçiyor. Mysterio, Domino. Ve geliyor. Demir Vatansever de duruyor. Görüyorsunuz. Yani buna ne denebilir ki hani?
Yine bir fırtına çıksa neyse ona da razıyım. Bir örümcek çıksa hani. Miles Morales çıksa ona da razıyım. Gidiyor Demir Vatansever çıkıyor. Böyle bir şey olamaz. Ardından bir tane de beş yıldız açıyorum. Hani en azından güzel bir şeyler gelsin diye böyle ümitliyim yine. Bakalım ne çıkmış, bunu hatırlamıyorum. Ve dönüyor, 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 dönüyor. Buz adam geliyor. Buz adamı kopyalamıştım zaten. Kopyaladım şu anda. Önceden kopya değildi. Ama buz adam hani tamam güzel bir karakter defansta ama şu anki yeni dönem için yetersiz kalan bir karakter bana göre. Yani geliştirmem kendini. Şu an duruyor kenarda. Her neyse sıradaki kristale geliyoruz. İçlerinden bir tanesinden güzel bir karakter çıkarmıştım. Onu hatırlıyorum. Döndü, döndü ve geldi. Logan'la durdu. Bassız bedeviyiz gördüğünüz gibi. İki tane gümüş sörfçü çıkardım peş peşe geçtiğimiz günlerde. Ondan sonra karakter çıkaramadım. Hiçbir şekilde güzel bir karakter çıkaramadım. Bir Hyperion çıkarmıştım işte. Dönüyor bakalım ne gelecek bundan. Beast yakaladık. Muazzam karakter Beast. Beklediğim karakter işte bu. Gerçekten harika. Altı yıldız parçamızı aldık. Güzel. Tek sevindiren kısmı bu, bu kristallerden altı yıldız almam. Başka bir sevindiğim kısmı yok. Burada elimde özgünlükler varmış. Özgünlükleri açmışım. Böyle yakalamışız bir şeyler. Sonra gelip aynen varyantları bitirmiştim. Varyantın bir tanesinin bir-, birinci bölümünü bitirmiştim. Oradan açtığım bir karakter. Şey, oradan açtığım bir kristal pardon. Karakter nereden çıktı? dörtten beş altmış beş atıyoruz. Beceri geldi. Bu da yine depoda duruyor. Bunu da kullanmıyorum. Yine bir Egan'ı belki basarım. Bilmiyorum, tam kararsızım. Yine kenara attım bunu, bekliyor kenarda. Sonra ne açmışız? Aynen, uyandırma cevheri açmışız. Bakalım ne çıkmış bundan da.
Evet, teknoloji yakalamışız. Allah bereket versin diyorum. O da yine depoda iki tane teknoloji var. Teknoloji uyandırma var. Bir tane mutant var. Bir rütbe yükseltme daha açmışız. Bundan da beceri çıkmış. Başka ne açmışım bakalım. Evet. beş yıldızı açıyorum. Bakalım bundan ne yakalamışız. Bu kristali varyanttan almıştım. Varyantları yeni oynamaya başladım. Vaktim olmuyordu önceden oynamaya. Yeni yeni bitirmeye başladım varyantları. Bakalım ne çıkmış bundan da. Evet, bundan güzel bir şey yakalamışım. Hyperion söylediğim gibi. Hyperion'u zaten beş altmış beş yaptım. Şu an kullanıyorum kendisini. Önceden kopyasızdı. Kopyalı olduğu zaman direkt beş altmış beşe bastım. Yeni videolarımı da görmüşsünüzdür zaten. Şu anda bir Sunspot bekliyorum. Sunspot çıkarırsam uyandırmayı basıp beş altmış beş atacağım yani. Bakalım bundan ne çıkmış. Muazzam bir karakter. Groot. Daha yeni çıkmış bir de yani. Yine çok şükür daha önceden çıkarmamışız yani. Daha yeni çıkarmışım. Farkında bile değildim. Başka ne açmışız bakalım. Evet, Arena Kristali açıyorum. Neden bunu kaydetmişim bilmiyorum ama izleyelim. Bakalım neler yakalamışız. Kredi çıkmıyor. Görüyorsunuz şansı bassız bedevi. yetmiş beş kredi çıkardık. Allah bereket versin. Kullandım, bitti zaten onlar. Evet dostlar, şimdilik videomuz bu kadardı. Umarım izlerken keyif almışsınızdır. Eğer sizin de böyle bu tarz açtı, kristal açtığınız videolar varsa, açılım yaptığınız videolar bana gönderebilirsiniz. Ben de böyle paylaşabilirim sizlerle, diğer takipçilerimizle, diğer abonelerimizle. Yani güzel bir seri oluyor böyle, görüyoruz kimlerin neler açtığını, çıkardığını. Seviyorum böyle videoları. Zaten sizinle de sürekli paylaşmaya çalışıyorum. Böyle sesli bir şekilde çekemesem bile müzikli ve böyle arkadan konuşarak sizinle paylaşmaya devam edeceğim.
Kanalıma abone olup e, videolarımı beğenmeyi unutmayın. Hepinize keyifli oyunlar diliyorum.